<clears throat> Ayşe Hanım, az önce Maktul Baha ile yakın bir ilişkiniz olduğunu kabul ettiniz.
Ne ilişkisi? Ya kardeşçe, dostça, arkadaşça duygular besledim diyorum. Arkadaşça duygular besleyince ilişki mi yaşamış oluyorum?
Ne zamandan beri size aşıktı? Size olan duygularını ne zaman öğrendiniz?
Ciddiye almamıştım. Çocukça gelmişti. Ayrıca ben kendi yaşadığım, hissettiğim duygudan emindim. Onun beni nasıl gördüğü değil, benim onu nasıl gördüğüm önemliydi.
Maktul, kocanızla yaşadığınız eve kadar girebiliyor ve siz susuyorsunuz. Bu sizce normal mi?
Normal değil tabii ki.
O zaman niye her şeyi dürüstçe anlatmadınız kocanıza? Neden bu kadar sokulmasına izin verdiniz?